Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Devlerin aşkı büyük olur şarkısıyla dikkat çeken şarkıcı Sevda Özkan'ı tanıyor musun?
Tanımıyorum abi. Kız mı?
E kız tabii, adı Sevda ya. Bir de resmini göstereyim tam denizden çıkarken al.
Abo. Vay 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 vay. Kadir çok pişmanım. Niye tanımadın mı bunu?
Evet biz niye tanışmadık Sevdacığım, en kısa zamanda tanışmak istiyoruz bebeğim, lütfen canım.
He Kadir bu Sevda.
Ha.
Şimdi ne alaka?
Şimdi bu Sevda Özkan Yalıkavak'ta güzelliğiyle ve denize atlama taktikleriyle dikkatleri üstüne çekmiş.
He? Evet. Benim de çekti. Sen nasıl atlıyorsun?
Kime?
Denize.
Hangi denize?
Deniz deniz ya. Üzüyoruz ya.
Ha pardon pardon aklım karıştı. Vallahi Pascal ben denize genelde çömlekleme atlıyorum.
O nasıl lan?
Aa kendini böyle e, diklemesine suya bırakıyorsun. Düşerken bacaklarını bağdaş kurar gibi yapıyorsun.
Ee?
Burnuna da böyle tutuyorsun. Suya ilk çömleğin değiyor yani. Çömlekleme deniyor ya, ince bir teknik tabii.
Bu Sevda. O nasıl atlamış?
Vallahi Pascal bence balıklama atlamış. Sen nasıl atlıyorsun?
Ben atlamam abi.
Ha.
Kıyıdan gidiyorum.
Ha kıyıdan ya, anladım. Yani sen suya giren timsah gibi sinsi sinsi kıyıdan giriyorsun çaktırmadan Pascal.
Evet. Evet abi. Ya abi çok saçma ya. Anlamıyorum ben. Ne atlıyorsunuz ya?
Ya aslında baktığın zaman haklısın. Suya atlamak saçma. Eskiden Pascal bu plajdaki kızların akıllarını almak için böyle suya balıklama falan atlıyorduk. Anladın mı? Ama e, bundan etkilenen bir kız artık yok yani. Zaten geçmişte de olmadı ya. Neyse şimdi hiç yok, ben görmedim yani.
Yapma ya.
Tabii abi.
E Kadir ya. İyi atla sen de. Odamdır oğlum.
Ya yok be kardeşim, ben iyi atlıyorum ya. Ama kadınlar bundan etkilenmiyor Pascal. Plaj ortamında kadınları etkilemenin tek bir yolu var ya.
Neymiş o?
Yavru köpek abi.
Ne?
Yavru köpek abi. Kadınları muğlatus gibi kendine çekiyor.
Mulatus. Ne baba o?
Abi aslında mıknatıs doğrusu da İç Anadolu'da bazı yörelerde dikkatimi çekti. Mıknatısa muğladus diyorlar ya. He, plaj ortamına yavru köpekle gittiğin zaman Pascal, unutma bunu.
Allah Allah. Ne?
Bütün kızlar başına toplanıyor kardeşim.
Hadi be. E Kadir ne cins alacağız?
Abi ben yıllar içinde bunu çok test ettim. Her türlü cinste gittim yani.
Öyle mi?
Her türlü yavru köpek iş görüyor. Yavru olacak biraz. Yani onların oynayabileceği türde bir şey olacak. Ya yetişkin köpekle de gideceksen tabii kangalla gitmeyeceksin yani. Hani böyle Jack Russell falan, ne bileyim Fino, Kaniş, anladın mı? Öyle bir şeyler yani. Çok güzel ekmek yersin Pascal.
E Kadir, Kobrettin var.
Ha.
Onu götürün. İlgi çeker mi?
Plaja kobra yılanı mı götüreceksin abi?
He.
Ve kızların gelip sevmesini mi bekleyeceksin abi?
Olmaz mı?
Ya arkadaşım, bunlar deniz anası görünce üç günlük yola kaçıyorlar. Kobra yılanını görse ne yapar bunlar ya? Dalga mı geçiyorsun ya?
Ha, İlle köpek diyorsun.
Allah Allah. Tabii abi. Şahsen ben bak mesela Jack Russell tavsiye ediyorum.
Ee?
Oyunbaz bir köpek. Kızlar paralize olmuş gibi geliyor. Oynamak istiyor. Ya düşün Pascal, sen kızsın. Ben de köpeğimle plaja gelmişim. Böyle yakıcı yıkıcı bir delikanlıyım. E gördün yavruyu, yani köpeği. E, sevme isteği var bünyede. Kalktın yanıma geldin, ne dersin?
Ay, bir kere seveyim be.
Hangimizi? <laughs>
Bu ne şimdi abi?
Abi buradan yürüyeceksin yani. Kız baktı dedi ki hem esprili hem köpek sahibi. Modern çağdaş kentli bir erkek dedi belki Mina.
Ya demedi?
Der abicim der der. En azından bilinçaltı öyle söyle. Zaten kızların bilinci bir sürü ıvır kıvırla dolu olduğu için Pascal bilinçaltına çalışacaksın sen. Bak bir kızın bilincine girmek çok zor, ben denedim. Bugüne kadar ben başaramadım kardeşim. Bir kadının aklına girersen bir gün muhakkak unutuyor. Ama bilinçaltına girersen korkma, unutmuyor kardeşim.
Ya Kadir yine büyütüyor be.
Ya ben halkım için yaşıyorum Pascal. Ben bunları bir gün halkıma anlatmak için yaşadım zaten.
Tabi tabi tabi.
Hizmet, hizmet, hizmet. Halkıma hizmet, halkıma hizmet. Başka bir derdim yok.
Tabi.
Evet.
Bilmem mi?
Evet, tırıvırıyı bıraksak da bir çay mı içsek lan?
Kaç şeker?
İki.
Tamam.
Aragaz.